Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu aleyke ya veliyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. İmam Muhammed Bakır aleyhisselamın döneminde e, fikirsel sapmalar epey olmuştu. İnsanlar Ehl-i Beyt'ten uzaklaştıkça İslam'ın özünden uzaklaştılar. Peygamberden sonra Peygamberin göreve getirdiği Hazreti Ali'den ve evladı Ali'den uzaklaştıkça insanlar dinden uzaklaştılar. Sorulara cevap veremeyince insanlar, halifeler, İslam'ı yönetiyorum diyen insanlar sorulara ve sorunlara cevap veremeyince mecburen kafalarından dini kuralları uydurmaya başladılar. Ve bunun neticesinde örneğin kıyas etmek denilen bir kural ortaya çıkartıldı. Kıyas etmek ne demektir? Örneğin e, ortada bir hüküm vardır. Ona benzer bir e, konu geldiğinde o hüküme kıyaslayarak orada öyleyse burada da o zaman böyledir diyerek e, hüküm vermeye başladılar. Buna kıyas denilir. Kıyaslamak yani. Ve çok tehlikeli de bir durumdur. Çünkü Allah'ın hesapları çok ayrıntılıdır, çok incedir, çok farklıdır. Ve kıyasla hiçbir zaman hareket edilmez. Bir örnek vereyim. Bu olay İmam-ı Cafer Sadık ve <clears throat> e, şey arasında geçmiştir. Ebu Hanife arasında da geçmiştir. Ebu Hanife biliyorsunuz Hanefi mezhebinin kurucusudur. Ve Ebu Hanife de Ehl-i Beyt'e uymadı. Hocası İmam-ı Cafer Sadık'tır. İki yıl ondan ders almıştır ve şu itirafı da yapmıştır ki eğer Ebu Hanife, eğer İmam-ı Cafer Sadık olmasaydı Ebu Hanife helak olmuştu. Yani yanlış bilgileri Ebu Hanife'yi helak etmişti. Bunu kendisi söylemiştir. Bir oturumda, bir münazarada e, meni mi, yani insan spermi mi daha necistir yoksa idrar mı daha necistir sözü olduğunda Ee, Ebu Hanife dedi ki insan idrarı daha necistir. Pardon, e, menisi daha necistir. Niye? Çünkü dedi meni geldiğinde insandan, sperm geldiğinde gusül almak zorundadır. Ama idrar olduğunda e, insanın gusül almasına gerek yok. Sadece kendisini yıkasa yeterlidir. Buradan kıyas etti. Kıyasta bulundu. Ee, İnsan oğlunun mantığı Allah'ın hükümlerini anlamaya yetmez. İnsanoğlunun aklı Allah'ın hükümlerini anlamaya yetmez. İmam-ı Cafer Sadık buyurdu, çok büyük hata yapıyorsun. İdrar meniden daha necistir. Ve kanıtlarını falan sundu. Diyeceğim şudur. Din o kadar derin, dinin hükümleri o kadar e, hikmetlidir ki, o kadar derindir ki, o kadar derin felsefeleri vardır ki bizlerin onu aklımızla anlamamız mümkün değildir. Allah bize o kadar akıl vermemiştir. O derinliği anlayacağımız akıl vermemiştir. Dolayısıyla da madem ki o kadar akıl yoktur, bizim bir şeyi kıyaslamamız mümkün değildir. İmam Cafer Sadık buyurdu ki, ilk kıyası yapan şeytandır. İlk defa kıyası uygulayan şeytandır. Nerede kıyası uyguladı? Hazreti Adem'in yaratılışında. Allah Hazreti Adem'i yarattı. Meleklere dedi ki buna secde edeceksiniz. O zaman cin olan İblis meleklerin içindeydi. Melek değildi. Cindi ve meleklerin içindeydi. İblis itiraz etti Allah'a, ben buna secde etmem. Niye secde etmezsin? Şimdi kıyas başlıyor. Kıyas ediyor şu anda. Dedi ki onu topraktan yarattın, beni ateşten yarattın. Ateş topraktan üstündür. Bu kıyastır. Kıyasladı. Yani onun beden yapısının kaynağıyla, beden yapısıyla kendi beden yapısını kıyasladı ve Allah'a itiraz etti. Dikkat ediyor musunuz? Kıyasın neticesi budur işte. Ve Allah iblisi dergahından kovdu. Kim kıyaslarsa bir şeyi, İslam hükümlerini kıyaslayarak hareket ederse, iblisten bir farkı yoktur.
Peygamberden sonra insanlar Ehl-i Beyt'ten uzaklaştılar. İlmin kaynağı Ehl-i Beyt'tir. Ehl-i Beyt'ten uzaklaştılar. Ehl-i Beyt'i dinlemediler. Ehl-i Beyt'i kendilerine örnek almadılar. Önder, lider almadılar. Kendilerine referans almadılar. Bunun neticesinde ne oldu? Sorular ve sorunlar geldi. Sorular ve sorunlar geldiğinde de cevap veremez hale kaldılar. Cevap veremeyince ne yaptılar? Sıkışınca da bu şekil iblisin başvurduğu yönteme başvurmaya başladılar. Yani kıyas etmeye başladılar. Ve yanlış hükümler çıkmaya başladı. Çıktıkça çıktı. Örneğin namazda eli bağlılık konusu. Kıyasın neticesinde çıkmıştır, biliyor musunuz mu? Peygamber Efendimiz döneminde namaz eli bağlı, eli açık kılınıyordu. Ve ikinci halife dönemine gelindi. Birinci halife Ebubekir döneminde de eli açık kılınmaya devam edildi. İkinci halifenin ömrünün yüzde doksanı eli açık namaz kılmakla geçti. Müslüman olduktan sonra. İran fethedildi. Ömer döneminde, Halife Ömer döneminde fethedildi. Ve İran'ın şahının kızları getirildi halifenin huzuruna. Onlar bu şekilde böyle ellerini bağlı tutmuştu. Onlar Fars'tır, halife Arap'tır, dillerinden anlamıyor. Hazreti Ali'yi çağırdılar, dediler Ali bütün dilleri bilir, hakimdir. Hazreti Ali'ye dediler ki bir tercümanlık yap burada. Sor niye böyle duruyorlar halifenin önünde. Hazreti Ali de sordu, cevabını aldı. Dedi ki biz büyüklerimizin önünde böyle dururuz. Dolayısıyla da Ömer de şu anda İslam'ın büyüğüdür, halifesidir. Ondan dolayı böyle duruyoruz. Bu hareket halifenin hoşuna gitti ve dedi ki bundan sonra da bizler namazlarımızda Allah'a karşı böyle duralım. Ne yaptı? Kıyas yaptı. Bu olayı o olayla kıyasladı. E, namazı öğreten kimdir? Allah. Kim öğretmiştir? Resulullah. Resulullah da bize öğretmiştir. Yani Allah bilmiyor muydu saygının en güzeli nasıldır?
Namazı öğreten Allah'sa en güzel duruş şekli neyse Allah onu öğretmiştir insanlara ve Allah eli açık namaz kılmayı insanlara emretmiştir. Daha sonra kıyas neticesinde eller bağlanmıştır. Ve ondan sonra Halife Ömer döneminden sonra bu olay üzerinden sonra namazda elleri bağlamak sevap sayıldı. Vacip de değildir. Yani bir e, Hanefi mezhebine uyan bir kişi ellerini salıp da namaz kılarsa namazı bozulmaz. Elini bağlamak onlarca sevaptır. Ama bu dinde olmayan bir şeydir. Bu daha sonra dine ilave edilmiş bir şeydir. Yani kıyas edilmiştir. Dolayısıyla bakın kıyasın neticesi nereye vardı? Ehl-i Beyt'ten uzaklaşmanın neticesi nereye vardı? İnsanlar dine kafalarına göre kurallar eklemeye veyahut da kuralları çıkartmaya başladılar. Evet, bu şekil peygamberden sonra fikirlerde, İslam'ın hukukunda, İslam'ın kurallarında değişmeler yapıla, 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 yapıla gelmiştir. Ve İmam-ı Muhammed Bakır, İmam-ı Cafer-i Sadık'ın döneminde artık bu çok hız kazandı. Çok farklı konular gündeme geldi ve imamlar hep bu konularla mücadele etmiştir. İmam-ı Muhammed Bakır'ın mücadele ettiği konulardan bir tanesi de e, guluv konusudur. Guluv ne demektir? Hazreti Ali ve Ehli Beyt'i bulunmuş olduğu yerden, Allah'ın onlara vermiş olduğu makam ve yerden çok daha yükseklere taşımak. Buna guluv denilir. İmam Muhammed Bakır guluvla çok mücadele etti. Biri geldi İmam-ı Muhammed Bakır'a, Mugayre denilen bir tanesi. Geldi dedi ki ey İmam Muhammed Bakır, de ki ben gaybı biliyorum, bunu de, ben Irak'ı senin ayaklarının altına sereyim. İmam Muhammed Bakır onu çok kötü e, kovdu yeri yanından. Çok kötü kovdu. Yani onu rahatsız edici sözler söyledi ona. Ve buyurdu ki Allah'tan başka gaybı bilen yoktur. Ve Allah'ın izin verdiği, Allah'ın bilgi verdiği kişiler ancak gaybı bilir. Bizler gaybı bilmeyiz. Ehl-i Beyt gaybı bilmez. Ama Allah eğer müsaade ederse, Allah ilim verirse o zaman gaybı bilir. Ehl-i Beyt'in gaybı bilip bilmemez meselesi özetle şudur arkadaşlar. Şimdi gaybı asıl olarak bilen sadece Allah'tır.
Ehl-i Beyt aleyhisselam bizi gibi bir beşerdir, insandır ama hata yapmayan, hatadan uzak insanlardır. Ehl-i Beyt'le bizim aramızdaki gaybı bilmedeki fark şudur. Allah gaybı bazen onlara öğretiyor. Gelecek bilgisini yani. Onlara öğretiyor bazen. Ve o da onlar da Allah'tan almış olduğu gaybı bilgiyi bize aktarıyor. Ama dikkat edin, onların kendisi bilmiyor. Yine başka bir yerden alıyor. Yani Allah'tan alıyor. Özlerinde, kendilerinde gaybı bilme gibi bir yetenek yoktur. Peygamberlerde de yoktur bu yetenek. Allah onlara öğretir, yer be yer. O da bize söyler. Onlar da bize söyler. Bizimle Ehl-i Beyt arasındaki, peygamberler arasındaki fark budur. Biz kesinlikle bilmeyiz gaybı, bilmeyeceğiz de. Ama Ehl-i Beyt de peygamberler de bilmez. Fark şudur: Allah onlara bazen öğretir, öğrettiğinde de onlar bize öğretir. Kişi geldi, o Mugayre geldi, İmam Muhammed Bakır'a dedi ki, de ki gaybı biliyorum, ben sana Irak'ı vereyim. Yani şunu demek istiyordu o. Siz Allah gibisiniz, neuzubillah. Bazı insanlar Ehl-i Beyt'i normal beşerden çıkartıp neuzubillah Allah mertebesine çıkartıyorlar. Allah'a ait özellikleri Ehl-i Beyt'e veriyorlar. Ve bu bir dönem çok yayılmıştı. İmamlar bununla mücadele etmişti. Ehl-i Beyt'in, Hazreti Ali'nin insan üstü bazı özellikleri vardı, doğrudur. Farz-ı misal Hayber kapısını Hazreti Ali'nin tek başına yerinden sökmesi mümkün değil. kırk elli kişinin ancak sök, yerinden sökebileceği bir kapıyı Hazreti Ali tek başına, tek eliyle yerinden sökmüştür. Hazreti Ali'ye sordular, dediler ki bunu nasıl yaptın sen? Yani bu insanın yapabileceği bir şey değildir. Hazreti Ali buyurdu ki bu el benim değil, Allah'ın eliydi. Yani Allah bana o gücü verdi. Şimdi bunu gören bir tanesi dedi ki Ali'ye bakın, Ali Allah gibidir. Ali diyor ki benim elim Allah'ın elidir. Yani ben Allah'ım. Hayır, Ali bunu demek istemiyor. Diyor ki Allah bana bu gücü verdi. Yani bu güç normalde bende yoktur. Allah bana bu gücü vermiştir.
İşte bazı insanlar Ehl-i Beyt'in bu özelliklerinden dolayı, bu gücünü den dolayı, ama güç dediğim gibi Allah'ın onu o anlık vermiş olduğu bir güçtü. Veyahut da geliyorlardı Ehl-i Beyt'e soruyorlardı. Diyorlardı ki filan şey ne olacak? Ehl-i Beyt cevap veriyordu. Gelecekten cevap veriyordu. Bu gelecekten cevap vermeye Ehl-i Beyt yapıyor muydu? Evet yapıyordu. Peki bunu nereden biliyordu? Allah onu öğretiyordu. Yoksa onun kendisinde böyle bir özellik yoktu. Allah dediği anda o da biliyordu. Veyahut da kişi geliyordu yanına. Hazreti Ali ile İmam Cafer Sadık'la veyahut da konuştuğunda İmam Cafer Sadık diyordu, sen yolda gelirken niye böyle yaptın? Adam şaşırıyor, diyordu ki bu nereden bildi ben böyle yaptığımı? Veyahut da içimden bunu geçirdiğimi nereden bildi? Bu neye mal oldu? Ne, hangi neticeler verdi? İnsanların Ehl-i Beyt'i beşer üstü bir varlık olarak görmesine sebep oldu. Ve guluv denilen şey ortaya çıktı. Akım ortaya çıktı. Ehl-i Beyt'i, Hazreti Ali'yi insanın üstünde Allah gibi bir varlık görmeye başladılar. Hatta peygamberden de üstün bir varlık görmeye başladılar. Ve Ehl-i Beyt aleyhisselam bununla mücadele etmiştir. İmam Muhammed Bakır buyurmuştur ki, Allah'ın Ali'ye vermiş olduğu makamdan Ali'yi ne yukarı çıkardın ne de aşağı indirin. Evet, Allah Hazreti Ali öyle bir makamda, yani Ehl-i Beyt aleyhisselamdı. Normal sırada insanların bulunduğu makamda değildir. Beşerdirler. Ama makamları yüksektir, yücedir. Onların ruhları çok farklıdır. Onların Allah katındaki değeri çok farklıdır. Allah bir yer onlara biçmiştir. O Allah'ın belirlediği yerden ne aşağıya düşürün onları, getirip kendinizle eşit kılmayın. Ama onların Allah'ın belirlediği yerden yukarıya da çıkarmayın. Allah derecesine de çıkarmayın. Peygamberden de üstün görmeyin. Allah'ın o belirlediği yerden ne aşağı ne de yukarı taşıyın onları. Bu İmam Muhammed Bakır'ın sözüdür. İmam Muhammed Bakır aleyhisselamın mücadele ettiği fikir akımlarından bir tanesi de diğer dinlerle olan diyaloglarıydı. İmam Muhammed Bakır devamlı halkın içinde dolaşırdı ve rahipleri ziyaret ederdi, hahamları ziyaret ederdi, Yahudi ve Hristiyan alimlerini, putperestleri ziyaret ederdi. Onlar gelip İmam Cafer Sadık'ı ziyaret ederdi İmam Cafer Muhammed Bakır ve Cafer Sadık fark etmiyor. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam yer be yer onlarla dinleri hakkında sohbet ederdi. Ve onların yanlış bir yolda olduğunu, Hristiyanlığın artık geçersiz olduğunu, Yahudiliğin artık geçersiz olduğunu onlara anlatırdı. Ve Allah'ın son din olarak gönderdiği İslam dininin gerçek yol olduğunu Allah onlara söylerdi. Ve onlarla sıkı bir diyaloğa girerdi. Ve bu diyalog neticesinde de onlar İmam Muhammed Bakır'ı tanırdı. Defalarca yaşanmıştır bu, defalarca yaşanmıştır. Rahipler gelip halifeye soru sormuşlardır ve halife bilmemiştir, demiştir. Biz nereden bilelim böyle şeyleri? Ve yönlendirmişlerdir Ehl-i Beyt'e, demişlerdir Ehl-i Beyt'e gidin sorun. Ve o rahipler, hahamlar, başka dinlerden gelen insanlar, İslam'ı tanımaya gelme, gelen insanlar gelmiştir Ehl-i Beyt'ten o soruların cevaplarını almıştır ve Müslüman olmuşlardır. Artı demişlerdir ki eğer bu İslam dininin bir önderi, bir büyüğü, bir yöneticisi varsa bu halifeler değil, bu Ehl-i Beyt'tir. Ve biz kendi kitaplarımızda, e, Tevrat'ta, İncil'de Ehl-i Beyt'in vasıflarını okuduk. Bu sorulara ancak peygamberin gerçek halifeleri cevap verir diyorlardı. Ve var olan o halifelere seçilmiş, atanmış, böyle diyeyim, saltanata dönüştürülmüş, babadan oğula geçmiş bu tip Ehl-i Beyt'in dışındaki halifelere itimat etmiyordu. Diyordu ki siz halife değilsiniz. Peygamberin gerçek varisi, gerçek temsilcisi siz değilsiniz. Eğer bir gerçek temsilcisi varsa Ali'dir veyahut da Ehl-i Beyt'tir. Bunu başka dinler diyordu. Nereden diyorlardı? Diyorlardı ki bizim kitaplarımızda bunların vasıfları yazıyor ki bu vasıflar sizde değil, bunlarda var. Şimdi burada Ehl-i Beyt aleyhisselam ne yapıyordu? İşte İslam'ı koruyordu. Müslümanlığı koruyordu. O Hristiyanın hakikati bulma yolundaki yolculuğunda onu yarıda bırakmıyordu. Diyordu gel, madem sen hakikati arıyorsun, Müslüman olacaksın, doğru yerden hareket et. Eğer Ehl-i Beyt olmasaydı birçok yanlışlıklar e, devam edip gelecekti. Eğer şu anda İslam adına bir kırıntı varsa o da Ehl-i Beyt'in yüzü suyu hürmetinedir. Mesele budur. Ki inşallah bunun devamında e, yapacağız. Bu sohbetin devamı olacak. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.